Haliliye Belediyesi'nin açtığı kurslarda meslek öğrenen kadınlar sosyal ve ekonomik hayatlarına katkı sunarken çocukları da oyun alanlarında yaşıtlarıyla birlikte hem eğleniyor hem de öğreniyor.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde açılan kurslarla yüzlerce kadına pozitif ayrımcılık sağlanıyor.
Hocam,
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatları ile kadınlara yönelik faaliyetlerini artıran Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Millet Evleri ve Kadın Destek Merkezleri ile kadınlara meslek öğretmeye devam ediyor. Bünyesindeki Sırrın Millet Evi, Süleymaniye Millet Evi, Ahmet Yesevi Millet Evi ve Ertuğrul Gazi Kadın Destek ve Yaşam Merkezi ile kadınlar için dikiş nakış, el sanatları, kuaför, okuma yazma alanında uzman eğitmenler eşliğinde eğitimler veriliyor. Bu kurslara katılan kadınlar uygulamalı eğitimlerle bir yandan meslek öğrenirken bir yandan da yaptıkları ürünlerle aile ekonomisine katkı sağlıyor.
İfa aslanım Hadi yap yap.
Önünüzde dursun sadece. Yap bakayım. Ömer, şu önündeydi senin.